Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız arkadaşlar. 2000 şu 7. arenaya kadar geçeceğiz. 2000 kupa yapacağız. Ben bayağı bir ilerledim. Yaklaşık 2-3 savaş sonra ilerleme çalışacağız. Bunu sizinle birlikte çekmek istedim. Bu videoya tam 20 like gelirse beni mutlu etmiş olursunuz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ilk savaşımızı attık. Şöyle bol şans diyelim ve adamı susturalım. Şöyle nasıl başlasak? O adam biniciyle başladı. Adamın savaş taktiği farklı arkadaşlar. Çok saçma saldırıyor. Oo, tomruk varmış adamda. Tabii ki de PK'yı kapatmak bence mantıksız. Şu PK'lerle size zehri salacağım bir şey söylerse. Bir şey söylerse evet, bu yüzden işte. Arkadaşlar benim taktiğim bu. Siz de uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek kuleyi bir PK'yla aldım. Hatta o kuleyi bir kere vurabilecek mi? Evet, bir kere vurdu. Helal. Helal. Çok çok hoşuma gidiyor benim. Abi sen nasıl saçma saldırı? Böyle saldırılmaz ki. Şuradan da iskelet ordusunu gönderelim. Evet, cadıyı saldı. Cadı hangisine saldıracak? Oo, cadıyı mahvettiler. Şu an iki kuleye de fena girdik. Helal olsun size. Şöyle yine pek kasalalım. Galiba adamın iki tane efsanevi kartı var. Bir tomruk bir de madenci. Bir zehir daha salacağız. Şuraya kadar gelsin. Geç attım biraz. Bir kere vur, bir kere. Hayır ya. Sonra. Hayır ya, adam aldı kulemizi ya. Adam şu an ne yapacağını bilmiyor. O balon oraya bir kere vuracak. Hatta bir kere daha vurabilir mi? Vuramadı. Oo, Kıvılcım 3. efsane ya. Şöyle pek salalım. Arkadaşlar adam oynamayı bilmiyor.
Abi minyonlar büyücüye tek attı. Şu ara zehir salalım. Hayır hayır hayır, dur dur, bekle bekle bekle. Hayır hayır hayır, bekle. Balon bir kere vur. Yes. Aldık arkadaşlar. Evet, buradan tam 30 kupa kazandık. 1968 kupamız oldu. Bu arada iyileştirme mücadelesi gelmiş. Ne ara geldi? Ben daha yeni görüyorum. Şöyle deste mi ayarlasak? Zehiri çıkarsak mı? Yok ya, zehir işe yarıyor. Bebek ejderi çıkaralım. Neyi yerine? Neyi koyalım? Valkür'ü mü? Aynen, Valkür'ü koyalım. Şöyle savaşlayalım. O yine Pekka, yine zehir. Çok çok güzel oldu işte. Pekka'yı arkada salın ki arkadaşlar iksiriniz oraya kadar gidene kadar iksiriniz dolsun. Ben bu yüzden saldım işte Pekka'yı. İşte iksirim doldu şimdi. Pekka'yı koruyabilecek bir tane şeyim var. Adama bak ya. Korkak çıktı adam. Oo, tam zamanında attı şey ya. Hadi Pekka vur oraya bir kere. Abi şu bombacı ne var gidiyorsun oraya ya? Ne var ki gidiyorsun oraya? Bak adama bak. Oo. Sinir oldum. Şuradan da şunu atalım. Hangisini durduracağız şimdi? Ha, hangisi? İkisi de iki kuleyi alır. Hangisini durduracağız? Adam şu an kesin oyunu bıraktı. Bir kere daha vur falan. Helal ya. Şu an çok güzel gidiyoruz. Galiba adam bizi bıraktı oyunu. Yine cadı. Abi ne var cadıda ya? Şu büyücüyü de salalım. Oya. Bu işte kötü oldu.
Ne var? Ne var abi orada, ne var? Çoğu kart öldü galiba. Neden bir şey kalmadı orada. Balon da burada salalım. Şimdi. Bu arada adam hiç bu kulemize dokunamamış. Daha yeni dokunuyor. Evet. Şuradan da Pekka'yı salalım. Arkasından iskelet ordusuna. Hadi be. Şu an ben üçlemeye gidiyorum adama. Vur bir kere daha Pekka. Tamam, oyun bizim arkadaşlar. Ve iyi oyunu diyelim. O altın sandık. Bu güzel oldu işte. Arkadaşlar 3 kupa lazım. 3 kupa lazım. Hadi inşallah bunu yeneriz. Oo. Güzellerde yapıyoruz. Ben daha 8. arenaya kadar çıktım ama ne yazık ki düştüm oradan.
Magic.
Hiç hoşuma gitmedi. Büyücünün arkasını dışını salalım. Abi hiç sevmediğim kartı saldı adam ya. Gel lan. Gel. Oo. Oğlum sende neler var lan? Şimdi 3 demeye gidelim. Şu an biz adama bile dokunamadık. Şöyle şunu da salalım. Bu sefer atağa geçiyorum arkadaşlar. Ha, hadi buradan da balonu salalım. Hangisini döveceğim? Hadi. Abi dev iskelet. Al o dev iskeleti Pekka. Lan. Hadi hadi. Abi internet mi var? Evet, son kuleyi adama vermişiz. Hiç sevmediğim kartı atıyorlar ya. Valkür. Al işte yine Valkür.
Gel abi gel. Gel sen gel. Ben çok oldum gel. Sol kuleyi yine adama verdik. Abi şu an havaya vuracak hiçbir kartımız yok ya. Adam üçlemeye gidiyor. Tamam üçlendik arkadaşlar. Buradan ne yazık ki alamadık. İnşallah fazla kupamız gitmemiştir. 25 kupa. En düşük kupa gitti. 28 kupa aldık mı geçiyoruz arkadaşlar. Şuna da bağış yapalım. Bunun şeyi nasılmış? Şöyle şuradan tıklayalım. İnşallah bunu kazanırız. Aslında PK ile başlamasak mı? Şöyle başlayalım. Al işte abi. Hiç sevmediğim kart. Hadi bir şey sallıyorsun hadi. Hadi ne salacaksın hadi. Vuracak tek oraya bir kere. Hatta bir kere daha vuracak. Ama bir kere daha vuracak. Hadi be. Abi onlar ne ara aldı bizim sol kuleyi? Bunun sol kule ne? Yes, aldık o kuleyi. Abi küfür ettirecek şimdi ya. Neyse ana kulenin canını bayağı andırdık. Direkt üçlemeye mi gidelim? Yoksa sol kuleyi mi alalım? Üçlemeye gidelim ya. Çok iyice sinir oluyor bu karta. Şöyle zehir atalım. Tam zamanında attı. İşte çok çok hoş, çok güzel oldu bu. Adamı üçlemeye gidiyoruz arkadaşlar. PK, PK. İşte PK arkadaşlar. İnşallah 28 kupa vermiştir.
Yes be, geçtik arkadaşlar. Arenaya geçtik. Ve 7. arena. Bu da benden size hediye olsun arkadaşlar. Sonunda 7. arenaya geçtim. Ben de tek şu iki kart var. Şu elit barbarlar ve kraliyet devi. Şu elit barbarlar daha güzel. Diğerleri hiç açılmadı. İnşallah önümüzdeki zamanlarda açılır. Yarın da bu arenaya geçmek için kupa kasarız arkadaşlar. Bu arada yeni efsane bir kart geliyormuş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.